Merhaba hayatım başkanım, merhaba. Günaydın başkanım. Merhaba, merhaba. Ne haber? Merhaba. Asiye teyze merhaba, ne haber? Başkanım nasılsın? Aferin, aferin. Aferin sana, aferin. Mazlum Allah'a emanet ol. Nasılsınız?
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı, yakın geleceğimizin Başbakanı Sayın Mustafa Sarıgül değişim geldi.
Ne haber? Nasılsın? Yürek yüreğe verince dağlar buz olur. Sabır bilen gönüllere kışlar yaz olur.
Sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Al Nail Başkan.
Sarıyer İlçe Başkanımız Sayın Murat Kemeli,
Türkiye'de
Bahçelievler Başkanımız Serhat Sürmeli.
Partisi olarak yollardayız. Türkiye'nin bir değişime, bir dönüşüme, yeni bir enerjiye ihtiyacı var. Ama biz kötülemek için, karalamak için değil, çare bulmak için yollardayız. Türkiye'mizin yeni bir enerjiye, yeni bir hayat sahasına ihtiyacı var. E bunu da Türkiye'de sağlayacak olan parti Türkiye Değişim Partisi. Çünkü Türkiye Değişim Partisi kucaklayıcı bir parti. Türkiye Değişim Partisi kırmak için, dökmek için yollarda değil, toparlamak için yollarda. Türkiye Değişim Partisi olarak siyasete bir saygınlık kazandırmak istiyoruz.
Sonsuz teşekkür ediyor Genel Başkanımız Sayın Mustafa. Beyoğlu İlçe Başkanımız Tuğba Hanım'a, Partisi Genel Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül, İl Başkanımız Sayın Yusuf Polat ile
Memleket neresi? Oo biliyorum. Besne. Geldim geldim. Ee, bir ay önce oradaydım ve çok seviyorum. Tütün yasakmış. Tütün ektirmiyorlar. Onun üzerinde çalışıyoruz, ektireceğiz. Amerika tütünü ektirmiyormuş orada. Mücadele veriyoruz. Oo!
sonsuz teşekkür ediyor Genel Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül.
Çek çek. Çek. Bu toprağım benim. Benim köylüm bu köylüm. Çamurdan olsun. Olsun da çamurdan olsun. Hadi.
İşler, hayırlı müşteriler, bol kazançlar diliyor. Tüm ilçe başkanlarımızla birlikte Genel Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül sizleri saygıyla, sevgiyle
Türkiye Değişim Partimiz davasına inananların partisidir. Türkiye Değişim Partisi davasını iktidara taşımak için yola çıkanların partisidir. Türkiye Değişim Partisi'nde davasına, mücadelesine, milli birliğimize, beraberliğimize inanan arkadaşlarımız vardır. Şunu içtenlikle bilmenizi istiyorum. İnanmayan on bin olacağına, inanan yüz kişiyle onları deviririz. Değerli basın mensupları, değerli basın mensupları, geçen hafta parlamentoda tatsız olaylar yaşandı. Türkiye Değişim Partisi iktidarında parlamento saygınlığını koruyacak. Dışarıdan hiçbir bakan olmayacak. Parlamentoda sinkaflı sözler asla ve asla olmayacak. Türkiye Değişim Partisi siyasete nezaketi, zerafeti getirecek ve siyasetin dilini biz değiştireceğiz. Bugün iktidarda olanlar yarın muhalefete düştükleri zaman kendilerine nasıl davranılmasını istiyorlarsa muhalefet partilerine öyle davranmalılar. Ama bugün muhalefette olanlar yarın iktidara geldikleri zaman kendilerine nasıl davranılmasını istiyorsa sorumluluğunun bilinci içinde davranmaları lazım. Çağın hastalığı, Türkiye'mizi bölmek isteyenler, parçalamak isteyenler, hasetler, fesatlar, münafıklar ve şergüçler gençlerimizi uyuşturucu batağı içerisine sürüklemekteler. Bunu her gittiğim yerde görüyorum. Türkiye Değişim Partisi olarak açacağımız kampanyayla gençlerimizi inşallah uyuşturucudan kurtaracağız. Uyuşturucu kullanan gencin partisi olmaz. Uyuşturucu kullanan genç Türkiye Cumhuriyeti'nin evladıdır. İnşallah Türkiye Değişim Partisi olarak bu gençlerimizi uyuşturucu batağından yüzde yüz kurtaracağız. Beş buçuk milyon yurttaşımız var. Bunları siyaset malzemesi yapmadan, oy avcılığı yapmadan E Y T'li yurttaşlarımızın sorunlarını çözen parti Türkiye Değişim Partisi olarak. üç bin altı yüz ek gösterge, özellikle emniyet mensuplarımız, özellikle benim meslektaşlarım, öğretmen arkadaşlarımız, özellikle sağlık çalışanlarının büyük bir beklentisi var. Bunu mutlaka çözmek zorundayız. Engelli yurttaşımız var. on iki buçuk milyon engelli yurttaş, yurttaşlarımız bir bakanlıkla, bir genel müdürlükle yönetilemez. Mutlaka Engelliler Bakanlığı'nı kurmayı Allah'ım inşallah Türkiye Değişim Partisi'ne kısmet edecek. Mahsustur. Tarih, tarih çalışanları yazar, tembelleri yazmaz. Kaybeden değil, kazanan.